Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece. Kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice. Anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi yemin. Kalbimde senin için yok bile ki inin. Bence sen de şimdi herkes gibisin. Bence sen de şimdi herkes gibisin.